Merhaba sevgili takipçilerim, hoş geldiniz Niğbolu Savaşı'na. Hadi beraber şu savaşı yapalım. 1396. Savaşa başlamadan önce ama küçük bir yorum ve videoma beğeni atarsanız sevinirim. Abone olursanız da muhteşem olur zaten. Önce bir savaşın kimliğine bakalım mı? Çünkü ben önce bir savaşların kimliğine bakıyorum. Savaşın tarihine bakacağız. Savaşın kimlerler arasında ve hangi padişah zamanında yapıldığına bakmamız gerekiyor. Savaşın tarihi 1396 Niğbolu. Peki savaşın tarafları kimler? Osmanlılar ile Haçlılar arasında. Evet, Haçlı İttifakı arasında yapılmış. Niğbolu Savaşı'nda padişah kimdir? 1. Beyazıt, namı diğer Yıldırım Beyazıt. Evet, Niğbolu Savaşı'nın sebepleri, sonuçları bir göz atalım. Sonra da şöyle bir savaşa değinelim kısaca. Sebep ve sonuçlarına bakalım. Sebepleri. Yıldırım Beyazıt İstanbul'u kuşatmıştır ve bunun üzerine paniğe kapılan Haçlılar tabii ki İmparator 2. Manuel Avrupa'dan yardım istemiş ve bu yüzden savaş başlamıştır. Birinci neden İstanbul'u kuşatmak. 2. Osmanlı akıncılarının Bosna'ya kadar ilerlemesinden endişelenen, korkan, tırsan Macar Kralı Sigmund'un çabaları sonucu bir Haçlı ordusu oluşturulmuştur. 3. Papa'nın kışkırtması. 4. Türkleri Balkanlarda atmak istemeleri Niğbolu Savaşı'nın sebepleridir. Haçlı ordusunun Niğbolu Kalesi'ni kuşatması üzerine İstanbul kuşatmasını kaldıran 1. Beyazıt Haçlı ordusunu mağlubiyete uğrattı. Siz misiniz üzerimize gelen? O halde ben İstanbul'un kuşatmasını bırakıyorum, o askerleri size yönlendiriyorum deyip oraya yönlendirerek onları mağlup etmiştir. Peki sonuçları ne olmuştur? Niğbolu'nun sonuçları. Bulgaristan tamamen Osmanlı topraklarına katıldı. Abbasi halifesi 1. Beyazıt'a Sultan İklimi Rum unvanını verdi. Bu çok önemlidir İslamiyet'te arkadaşlar. Halife 1. Beyazıt'a Sultanı İklimi Rum unvanını veriyor. Bu da Niğbolu Savaşı'nın önemli sonuçlarından biridir. Evet, sebep ve sonuçlarına baktık. Niğbolu Savaşı'na şöyle kısaca bir göz atalım. Nasıl olmuş bakalım. 1396'da yapılan savaşın sebepleri 1394 yılında Niğbolu Yıldırım Beyazıt tarafından fethedilmiştir. Daha önce Niğbolu fethedilmiştir ve Osmanlı Devleti ile Macarlar arasında komşu haline, sınır komşusu haline gelmiştir. Avrupa'da büyük bir paniğe sebep olmuştur Yıldırım Beyazıt'ın bu kadar ilerlemesi ve Yıldırım'ın İstanbul'u da bunun üzerine İstanbul'u da kuşatması eklenince Osmanlı Devleti'ne karşı bir Haçlı Birliği oluşma isteği, Papa'nın da kışkırtmasıyla bir Haçlı ordusu oluşma isteği meydana gelmiştir. Bulgar, Macar, Fransız, Kutsal Roma, Cermen, Venedik, Ceneviz askerlerinden oluşan Haçlı İttifakı meydana gelmiştir ve Osmanlı Devleti 25 Eylül 1396 günü Niğbolu önlerinde karşı karşıya geldiler. Evet, Osmanlı Devleti'nin kesin zaferiyle sonuçlanmıştır Niğbolu Savaşı. Evet, Osmanlı kesin, net bir zafer almıştır. Birçok Avrupalı zengin, aristokrat, asilzade esir alınmıştır. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki konumu oldukça güçlenmiştir. Amaçları neydi? Osmanlı'yı Balkanlarda atmak. Ama Niğbolu ile Osmanlı Balkanlara tamamen yerleşti ve Macarlar için Osmanlı tehdidi daha belirgin bir hale gelmeye başlamıştır Niğbolu Savaşı'yla. Evet, Niğbolu Savaşı'nın sonuçları, gelişimi bu şekilde. Abone olmayı unutmayın, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.